Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle. Rabbim cümlemize çene kapamak nasibi müesser eylesin. Ham alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatu selam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, aline, ashabına, tüm inanan mümin ve müminatın üzerine ve sizlerin üzerine kıymetli müminler. Müminler, Müslümanın vasıflarından bahsediyordu. Müslüman ihlas sahibidir. Müslüman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle Müslüman samimidir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde müminler o kimselerdir ki dinlerini Allah'a halis kılarak Allah'a ibadet ederler buyurur. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Men sem'a sem'a fekale bi'izzetike le'uyennehum ecma'in. Cenab-ı Hak dedi ki İblis'e Kur'an-ı Kerim'de İblis şöyle dedi. Senin mutlak kudretine andolsun ki onlardan ihlasa erdirilmemiş kullarını bir yana hepsini mutlaka azdıracağım. Samimi kulların hariç diğer kulların hepsini yaptığı ibadetleri boşa çıkaracağım. Yapmış oldukları amelleri mahvu perişan edeceğim diyerek İblis Cenab-ı Hakk'a söz verdi. İbadetlerde ihlas, ibadetlerin kabul için şarttır. Allah Celle Celaluhu gösteriş için riya ile yapılan ibadetleri, menfaat karşılığı yapılan ibadetlerin hiçbir kabul şayan değil, hiçbir kıymeti yoktur. Kıyamet günü Cenab-ı Hak diyecek ki bir hadis-i şeriflerinde Allah'ın Resulü sallallahu hadis aklıma geldi. Kıyamet günü diyor, ilk hesabı görülecekleri Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bahsediyor. Diyor Kur'an'ı diyor güzel okuyanlara diyor Cenab-ı Hak çağıracak diyor. Gel bakalım güzel okudun. Soracak okula. Nasıl okudun ya Rabbi senin rızan? Cenab-ı Hak hayır sen benim rızan için okumadın. İnsanlar güzel okudu desinler diye sen Kur'an okudun diyecek diyor. Cehenneme atacak diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Öbürü zengini çağıracak, malına tasadduk eden zengini. O zengine diyecek malını kim için infak ettin? Ya Rabbi senin rızan için. Hayır gösteriş için infak ettin. Hadi o kimlere gösteriş için yaptıysan onlar senin mükafatını versin diyecek Cenab-ı Hak. Onu da Cenab-ı Hak cehenneme atacak. İlim sahibine Cenab-ı Hak kıyamet günü seslenecek. Niçin ilim öğrendin? Ya Rabbi senin rızan. Hayır. O, benim rızan için öğrenmedin. Kullara gösteriş için öğrendin diyecek diyor. Cenab-ı Hak her halükarda insanlardan samimi olmayı, ihlasla Allah rızası için her işlerini Rablerinin rızasını gözeterek yapmalarını istemektedir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyurur.
Zümer'in on birinci ayet kerimesinde Kul de ki Habib Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem innema kul de ki inni muhakkak ki ben ümirtü emrolundum en a'budallaha Allah'a ibadet em etmekle emrolundum. Nasıl? Muhlisan lehu'd-din. Ona kulluk etmem, dini Allah'a halis kılarak, Allah rızası için işleyerek, dini Allah için yaşayarak, ihlaslı vaziyette ibadet emre, etmekle emrolundum. Yine başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz Zümer'in yine on dördüncü ayet-i kerimesinde Kul de ki Habib Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Allah abudu muhlisan lehu dini, ben dinimde ihlas ile ancak Allah'a ibadet ederim. Yine Cenab-ı Hak Beyine'nin Beyine'nin Beyyine suresinin Cenab-ı Hak beşinci ayetinde şöyle buyurur. وَمَا أُمِرُوا اِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ. Onlar dini yalnız Allah'a halis kılarak ve tevhid dinine yönelen, Allah'ın dinine, Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar tek din göndermiş. Semavi din, İslam dinidir. Yani Hazreti Adem Aleyhisselam'ın tebliğ ettiği din de İslam, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ettiği din de İslam. Yani bu yüz yirmi dört bin peygamberin Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gelinceye kadar bütün insanların getirdiği din İslam dinidir, tevhid dinidir. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine has kılınan halis din İslam dinidir. Cenab-ı Hak diyor ki وَمَا اُمِرُوا اِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ. Onlar dini yalnız Allah'a has kılarak ve tevhid dinine yönelen hanifler olarak Allah'a kulluk etmekle ve yuqimus salate namaz kılmakla ve yu'tuz zekate zekat kılmakla e, zekatı eda etmekle kendilerine mükellef olanların zekatı vermekle emrolundular, verirler ve zâlike dinül kayyime, işte doğru din, halis din, Allah'a ulaşan din, Allah'a götüren din, kıyamet günü mutluluğa erdirecek, kıyamet günü meyvesini görecekleri din budur burada Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Müslüman ibadetlerin niyetindeki ihlas ölçüsünde huzur verir ve cennet meyveler haline dönüştürür. Ama ahiretin nimetleri veresi olduğu için insanlar hep dünya nimetleri peşin olduğu için dünya nimetlerine koşarlar, ahiret nimetlerini arkaya atarlar. Ama bir gün kıymetli müminler ahirete gidilecek, Yolculuk doğumdan ölüme doğru, ölümden kabire, kabirden kıyamete doğru bir yolculuk içerisinde. Yolculuk bitmiyor kıymetli müminler. Yolculuk ne zaman bitecek? Amel, kıyamet günü mahkeme-i kübrada mahkeme görülecek. Cennet veya cehennemde hitam bulacak olan bir yolculuk. Bu nedenle bu yolculuğun başını iyi ayarlamak lazım. Bu yolculuğun başında Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin koymuş olduğu ölçülere, Kur'an'ın ölçülerine, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu şeriatın ölçülerine göre hareket etmek mecburiyetindeyiz. Her halükarda o dini yaşayacağız ve ahirette pişman olanlardan olmayacağız kıymetli müminler. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurur. İnnemel a'malu bin niyat. Ameller diyor niyetlere göredir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve innemâ likulli mâ neva femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulih. Kimin hicreti diyor Allah'a ve Resulüne ise o kurtuluşa ermiştir. Bu hicret esnasında, Mekke'den Medine'ye hicret esnasında bu hadis-i şerif Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Sahabe Allah rızası için hicret ediyor. Adamın biri de, o da sahabe ama o da niyeti Medine'de bir kadına ulaşmak için hicret ediyor. Allah'ın Resulü diyor ki kimin niyeti Allah ve Resulüne ise mükafatını öyle. Kimin niyeti o kadınaysa o da onun o şekilde ona da o da ona ulaşacaktır. Onun için hicret sevabı yoktur bu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kim Allah ve Resulü'nün rızası için ise onun hicret Allah ve Resulünedir. Kimin hicreti de ulaşacağı dünya nimetlerine veya nikahlayacağı kadın için ise onun hicreti de ondan birinedir bu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yine başka bir hadislerinde Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnna Allaha muhakkak Allah ketebel hasenate ve seyyiat. Allah iyilik ve kötülükleri takdir edip levh-i mahfuzda yazmıştır. Kıymetli müminler, bu Cenab-ı Hak bizim dünyada iken, yani levh-i mahfuzda Cenab-ı Hak biliyor. Bizim salih amel işleyeceğimiz veyahut da şaki amel işleyeceğimiz Cenab-ı Hak bildiği için o şekilde yazıyor. Kulun nasıl işleyeceğini bildiği için Cenab-ı Hak o şekilde yazıyor. Kul Cenab-ı Hak o şekilde yazdı da o şekilde işlemiyor. Eğer o şekilde Cebriye'nin ve Mutezile'nin fikrine girmiş olur. Cenab-ı Hak kulun levh-i mahfuzda ne şekilde hareket edeceğini bildiği için cennetlik veyahut da cehennem. Bizi dünyaya imtihan için gönderdi. Eğer Cenab-ı Hak bizi cehennemlik olarak yazmış olaydı, biz kıyamet günü Ya Rabbi sen beni cehennemlik için yazdın, ben cennetlik amel işlerim fayda vermez dedi. Fakat Cenab-ı Hak bizim amellerimizi bildiği için yazdı. Ne diyor Mülk Suresi ikinci ayetinde? اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Cenab-ı Hak ölümü ve hayatı yarattı ki hanginizin güzel amel işleyip, hanginizin salih amel işleyip, hanginizin iyi amel işleyip cennete gideceğini veya hanginizin kötü amel işleyip şaki olup cehenneme gideceğini denemek için, imtihan için yaz. Cenab-ı Hak ölümü ve hayatı yazdı.
Dünyaya biz imtihan için geldik kıymetli müminler. İmtihanı kazanmak mecburiyetindeyiz. Hani çocuklar imtihan sene sonunda veyahut da sene ortasında takdir getirirler, teşekkür getirirler, sevinirler. Bizler de kıyamet günü amel defterlerimizin sağımızdan ve önümüzden verildiğini gördüğümüz gün sevineceğiz. Bunun için de iyi ameller işleyeceğiz kıymetli müminler. Salih ameller işleyeceğiz. Şu elli altmış yıllık dünya hayatını veyahut da seksen yıllık dünya hayatını en fazla seksen doksan yıl. Yani zor da. Bu nedenle bu hayatı iyi ikame edelim. Ahirette pişman olmayalım. Ahiret azabı çok uzun. İnne hâzâ lefî suhubil ûlâ ve suhufi İbrahim ve Musa diyor Cenab-ı Hak. Ala suresinde diyor ki vel âhiretu hayru ve ebgâ inne hâzâ lefî suhubil ûlâ ve suhufi İbrahim ve Musa. Geçmiş, geçmiş suhuflarda diyor Cenab-ı Hak biz bunu beyan ettik. Ahiret hayatının daha hayırlı olduğunu ve ahiret hayatının baki olduğunu, dünya hayatının gelip geçici olduğunu, İbrahim'in sahifelerinden, Musa'nın Tevrat'ından ve ula geçmiş kitap peygamberlerin şeriatlarında da ahiret hayatının ebedi olduğunu ve hayırlı olduğunu beyan buyurdu Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Bu nedenle bizler de ahiret için iyi çalışacağız, iyi ameller işleyeceğiz. Bol bol sadakalar vereceğiz, bol bol salih ameller işleyeceğiz ve kıyamet günü bu şekilde kıymetli müminler. Yurt içinde ve yurt dışında toplan, yapılan camiler için, inşaat devam eden camiler için Diyanet Vakfı yardım topluyor, yardım toplanacak. Allah-u Teala yardımlarını dergâh hürriyetine kabul edelim. Bir de İl Müftülüğümüz, Diyanet İşleri Başkanlığımız Umre kampanyaları başlamış üniversite gençliği için. Kudüs bağlantılı üniversite, e, üniversite gençliğine umreler düzenlenmekte. Kudüs'ten, e, Kudüs'ten uğrayıp Mekke, Medine'ye gidecekler. Bunlar da duyuyoruz. Gitmek isteyen üniversite gençlerimiz de müftülüklerimizden bilgi alabilirler. Buyurun bir kelimeye şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle Rabbim cümlemize çene kapamak nasip müesselesin. Rıza'an lillahi teala'l Fatih.